Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte 4 mezun kütüphaneye gideceğiz. Selin'le evlerimiz yakın olduğu için birlikte geçiyoruz. Bu arada diğer kızlar gelince onların da istedikleri bölümü, programları ve ne kadarını tamamladıklarını yine ekrana yazacağım. Kızların gelmesini beklerken Selin de bize kahve yapıyor.
Oh, very delicious.
Ve 9 gibi derse başlıyoruz. O sırada da Sevim geliyor zaten. Başta çekmeyi unutmuşum ama hepimiz burada paragraf çözüyoruz. Hatta Selin'le bir paragraf yarışına girdik. O 20, ben 40 soruyu 25 dakikada yetiştirmeye çalışıyoruz. 26. dakikanın sonunda ben bitirdim bile. Selin ise hala devam ediyor. Sevim de TYT matematiğe geçti bile. Bu arada ben hep not alıyorum. Tavsiye ederim. Esma'nın da gelmesiyle kadro tamamlandı. Bu arada Esma gelir gelmez probleme başlamış. Ben geometriye geçmiştim ve Selin de daha yeni bitirebildi <laughs> paragrafını. Yarışmanın sonucunda da ben 40 soru 26 dakika 11 yanlış yaparken Selin 20 soru <laughs> 40 dakika ve 3 yanlış yaptı. Yani sürede ben, nette Selin kazandı. Ve sonra o da TYT matematiğe geçmiş.
Bir daha yap. Benim bunu dağıtmam gerek.
Yine de yakınlaştırın mesela yani biraz zahmet.
Evet, biz bugün cipsler aldık.
Ama da insan.
Cins bir şey bulduk bunları deniyoruz. Bunu burada patlat.
Önce bunu deneyelim. Oha, güzel bu ha. Kalpli duruyor.
Kokusu da güzel. Tamam, bu
Bence her şey güzel yani.
Evet, güzel.
Alınır, alınır.
Wow. Bunu zifirden yapacağım.
Oha, bu da güzel koku var yani.
Ben de aldım.
Nasıl aldın kokuyu?
Ama pek güzel kokmuyor bu yüzden.
Oğlum bu yine yumuşak. Tadı da gayet yine peynirli.
Hepsinin tadı aynı. O yüzden mantarı hiç sevmem.
Ben bunu içmem.
Ya içinde mantar mı varsa 3 kere mantar demişler direkt.
Hmm.
Ya hayır, öyle.
En güzel seçim ben yapmışım.
Evet, doğru.
Onaylıyorum.
Yani ne bileyim inatlaşmıyorsun.
Şunları deneyeceğiz.
Ama nasıl kahverengi değil ya?
Umarım güzel bir şey.
Böyle yapsam olur mu? Şuruba benzemiyor mu?
Milka keçisinin pisliği diyebiliriz. Hayır, bu Milka olmayan keçi. Evet.
Daha kabul edilebilir bu. Mesela çikolata.
Ama canın ikisini de istiyorsa mesela güzel bir alternatif.
Mesela çikolata yapmaya çalışmışlar. Bence acı olmuş. Yani o çikolatadan sen acı alıyorsun sonunda.
Mantar böyle bir şeyse iyi ki de hiç yememişim.
Böyle bir şey değil.
Nasıl yaptığına göre değişir. Her yemeği falan yaparlarsa yemem.
Ben ilk defa şeyde yurtta yedim.
Yurttakini yersen tabii ki mantar sevmezsin.
Kızlar alsın diye kandım acaba. Ya.
İşte aslında ben kanardım. Yani kaslı falan çekici bir erkeğe benziyor.
Ama bakayım.
Sarı değil, yeşil ya ondan.
Ne diyor oğlum?
Şaka yaptım.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Kapatmayacağım.
Kapak fotoğrafı çekiyoruz.
Moladan sonra ben TYT matematiğe geçtim. Kızlar kaldıkları yerden devam ettiler. Saat 2'de kütüphanedeki herkes gitti ve biz ders çalışamadık. Tekrar çalışmaya 3.30'da anca başlayabildik. Arkadaşlar Selin bana trip atıyor. Evet atmıyor dedim ki 10 atmıyormuş. Ders çalışmıyorduk. O yüzden çalışmamız gerekiyor değil mi? Mesela Semih Cenk'i dinlememiz gerekiyor ders çalışıyorum deyip.
Yeni çıkmıştım benim.
Canım benim. Ay. Kovalandıkça bir şey yok. Ders çalış. Ders çalış Selin. Ders çalış. Neyse Selin ders çalışacakmış.
Oğlum benim. Ha, sol ayak mısın sen?
Selin ders çalış bak. Neyse arkadaşlar Selin ders çalışacak şimdi.
Benim odamı bozma, ders çalışmaya çalışıyorum. Kapat şu kamerayı da molaya çekeyim.
Saat 5 olmak üzere ve ilk Sevim'e veda ediyoruz. Oradan Esma da gidiyor. En son biz de diyoruz artık toparlanalım Selin'le biz de gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kütüphanenin önünde haraç kesiliyor.
Paranın parası.
Ne kadar?
10 lira ne olur?
Yanımda yok ki.
10 lira. 10 lira.
O zaman 1000. Abla yoksa 300 bin TL ver.
Biz niye size para veriyoruz ki?
Bay bay. Evet arkadaşlar, az önce bir kaza geçiriyordum.
Şey çarpıyordu.
<laughs> Evet, yani kaza geçiriyordum.
Ama elektrikli.
Evet, tüm günümüz bu kadardı. Adaya ilk veda eden isim Selin oldu.
Öyle bir şey olmadı.
Sonra Sevim, Esma ve ben.
Öyle bir şey olmadı.
Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Devamını istiyorsanız isteyin.